Galatasaray zaten bu sezon artık şampiyon oldu. beşinci yıldızı takacak sezon sonunda. Galatasaray'da e, sezona kötü başlamasına rağmen e, ligin ikinci yarısıyla birlikte özellikle Fenerbahçe derbilerinde gösterdiği performanslarla hem kupada olsun hem ilk maçtaki Kadıköy'deki performans olsun üstünlük sağladı rakibine. Önümüzdeki sezon Galatasaray'ın da e, yine doğru transferler yapabilirse, doğru isimleri, işte Osimhen gidecek kalacak henüz belli değil. Doğru isimleri kadroya katabilirse e, açıkçası yani işte şu an şampiyon olduğu için bazı Cuesta'lar vesaire bazı transferlere verilen paralar, yanlış transferler konuşulmuyor. Biraz üstü örtülüyor. Onun da söylenmesi lazım. Ama doğru planlamayla ilerlerse Galatasaray'ın önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde ilk yirmi dört yapabileceğini düşünüyorum. Okan Buruk artık üç sene arka arkaya şampiyon olmuş ve bu sezon Avrupa'daki başarısızlığı dolayından kendi taraftarından büyük eleştiri almış bir Okan Buruk olarak yeni sezona geçecek. beşinci yıldızda da beşinci yıldızı da takacak, bir rahatlık olacak camiada da. O yüzden önümüzdeki sezon çok daha fazla Avrupa'ya odaklanacağını düşünüyorum Galatasaray'ın ve Okan Buruk'un. O yüzden açıkçası Galatasaray'ın elinde de malzeme var. Bunu iyi nokta atışı transferlerle süsleyebilirse önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde ilk yirmi dört yapabileceğini düşünüyorum. Tabii ki kolay değil. Ben bizim ligden çıkacak herhangi bir takımın, ligimiz çok zayıf çünkü. Oralarda çok başarılı olabileceğini zannetmiyorum. Özellikle Şampiyonlar Ligi gibi bir yerde. E burada tabii Osimhen'in kalması, gitmesi bunlar etkileyebilir. Bazen transfer yaparsınız tutar, tutmaz. Orada Okan Buruk'un tercihleri, Galatasaray'ın transfer komitesinin tercihleri ve belki başarısı başarısızlığı etkili olacaktır.